Bisikletlilerin trafikte güvenliğini sağlamak için önemli bir adım atıldı. Türkiye'nin ilk bisikletli polis ekipleri bu amaçla Bursa'nın Nilüfer ilçesinde göreve başladı.
Bursa'da Beyaz Kırlangıçlar görev başında. Türkiye'nin ilk bisikletli polis ekibi Nilüfer ilçesinde devreye geziyor. Ekibin öncelikli görevi bisikletlilerin güvenliğini sağlamak.
Bu timimiz de okul önlerinde geçit görevlileri olarak görev yapacak arkadaşlar. Trafik sıkışıklıklarında çok kısa sürede müdahale etme ve e, çevreyi rahatsız etmeme, gürültüsü yok, e, yakıtı yok. Aynı zamanda insan sağlığı için çok güzel bir e, taşıt.
İlk başta on beş polisin görev yapacağı ekip bisiklet yollarındaki trafik ihlallerini de engelleyecek. Bisiklet sürücüleri de projeden memnun.
Bizim en büyük sıkıntımız yollarda bisiklet kullanırken diğer arabaların bizi sıkıştırması, bizi pek dikkate almamaları. Yani şu anda yolda eğer ki bir bisikletli trafik polisi gördüğü zaman bisikletliye bakış açısı insanların ya da diğer araç kullanıcıların daha farklı olacak.